Merhaba, benim adım Selin Aklan. Ben Başkent Üniversitesi Hukuk Fakültesinden yaklaşık sanırım iki yıl önce mezun oldum. <laughs>
Merhaba, ben Bora Aygül. dokuz Eylül'de makine mühendisliği okuyorum. Uzun süredir görmediğim arkadaşlarımı, hocalarımı görüp özlem giderdim.
Merhaba, adım Ceren Su Çağlayan. Bologna Üniversitesi'nde tıp okuyorum. Tekrar Şahinkaya'da olmak bugün çok güzel. Arkadaşlarımla beraber biraz vakit geçireceğiz.
Merhaba, ben Yağmur Zırhlı. iki bin yirmi üçte mezun oldum. Bu mezunlar buluşmasına geldiğim için çok mutluyum.
Merhaba, Eren Gürsoy ben. Geçen sene Şahinkaya'dan mezun oldum. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesini kazandım.
Merhaba, ben İrem Serbesoğlu. iki bin yirmi Şahinkaya mezunuyum. Şimdi Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesindeyim.
Merhaba, ben Ada Uludağ. Viyana Teknik Üniversitesi'nde mimarlık okuyorum. Ben de ortaokuldan beri Şahinkaya'dayım. Burada olduğum için çok mutluyum.
Merhabalar, ben Mustafa Gevşek. iki bin on sekiz senesinde Hexagon'dan mezun oldum. Kuzey Kıbrıs'ta tam burslu profesyonel pilotaj eğitimi kazandım. Bu sene mezun oldum ve bu sene işimi icra etmeye başlıyorum.
E, merhabalar, ben Naz, soyadım Güleç. Tepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde okuyorum. Ortaokuldan beri Şahinkaya'dayım. Şahinkaya'da olmak, buradan mezun olmak bence hepimizin hayatına çok güzel şeyler kattı.
Merhaba, ben Ceren Öztürk. Ankara Üniversitesi İngilizce İşletme'de okuyorum. Şahinkaya'dan geçen sene mezun oldum.
Ben Mustafa Temel, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliğini kazandım. Yaklaşık sekiz senedir Şahinkaya'da okudum.
Merhaba, ben Nil Karamık. Bu sene yeni mezunum ve koç işletmeyi kazandım.
Merhaba, ben Caner Halil. Boğaziçi Üniversitesi İşletme Bölümünden iki bin yirmi üç yılında mezun oldum. Şimdi Münih Teknik Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyorum.
Merhaba, geldiğiniz için çok memnunuz. Herkesi gördüğüm için de çok mutluyum. Ee, teşekkür ederim.
Şahinkaya'nın böyle bir etkinlik sağlaması benim için gerçekten çok iyi oldu. Seneye tekrar görüşmek dileğiyle.
Ortaokul ve liseyi burada okudum. O yüzden Şahinkaya'yı çok seviyorum.
Hocalarımı, arkadaşlarımı çok özlemişim. Okulumdan da çok memnunum, arkadaşlarımdan da çok memnunum. Beni böyle güzel üniversitelere soktuğu için Şahinkaya'ya da teşekkür ediyorum.
Arkadaşlarımı çok özlediğimi fark ettim bu süreç içerisinde. İyi ki böyle bir organizasyon oldu da hep beraber bir araya geldik. Çok teşekkür ederim.
Okulumu çok özlemişim, öğretmenlerimi çok özlemişim. Bugün benim için çok güzel oldu. Herkese çok teşekkür ederim.
Tekrar arkadaşlarımı, öğretmenlerimi görmek beni çok mutlu etti. Çok güzel bir gün geçiyor. Herkese iyi eğlenceler.
Aradan geçen dört beş yıla rağmen hala hocalarımızla aynı samimiyeti korumak, onlarla bu süreç zarfında uzak kalsak da yine aynı samimiyeti yakalayabilmek gerçekten burasının sadece bir eğitim kurumu olmadığını gösterdi aslında bizlere. Dolayısıyla burada olmaktan çok mutluyum. Herkesi gördüğüme çok sevindim.
Şu anda da öğretmenlerimle, arkadaşlarımla beraber olmak çok güzel.
Buraya gelip arkadaşlarım ve bana hep destek olmuş öğretmenlerimi görmek çok hoşuma gitti. Çok güzel vakit geçirdik. Şahinkayalı olduğum için çok mutluyum.
Burada arkadaşlarımı tekrar görmek güzel, iyi bir zaman geçiriyorum.
Ve Şahinkaya'da tekrar olmaktan çok gururluyum.
Şahinkaya her şeyden önce benim için bir aile. Burada gençliğimi, birçok güzel anımı geride bıraktım ve beraber mezuniyet gününde hep beraber bu anıları tekrardan pekiştiriyoruz. Herkese iyi günler diliyorum. Teşekkür ederim.